Merhaba arkadaşlar, ben Nako ve bugün hep bir video ile karşınızdayım. Ve bugün 1100 kupa meg yapacağım. Şu an 1086 kupa. Türkiye'de bir 400 falan var herhalde. 376. İlk kilocu giremem büyük ihtimal 1100'te. Abi bir dakika. Büyük ihtimal bugün giremem de. Bir sonraki videoda gelirim büyük ihtimal. Neyse, hemen ilk maça geçeyim. Tamam, başladık. Şimdi bu yükü alabilirim herhalde, değil mi? Evet, tuvalet atlamış olduk Gale. Gale de aslında güçlü bir karakter var abi. Bir tane yıldız gücü var. Bütün tankları çok rahat geçebiliyor Daryl. İyi Gale. O yıldız gücüyle. Özellikle güçlü bir yıldız gücü. Ya ondan ulti alabilirim. Gale'ı takım almaya çalışacağım. Bayağı tehlikeli çünkü. Ya takım öldü. Hadi alayım. Hayır, ultim boşa gitti. Öl, lütfen ölmeyeyim. Tamam, uğraştırmış. Şu an başlayayım burada. Gelecek ama. Tamam, şöyle canım dolsun bir. Ultim dolsa çok güzel olacak da ultim yok. Eskiden zaten direkt bu şekilde başlıyorduk oyuna. O dönem en nefret ettiğim karakterdi. Eski hesabımdaki ilk efsanevi oldu. Hayır. Beşinci oldum. Önceki maç maalesef beşinci olduk. Neyse, dediğim gibi ilk hesabımdaki ilk efsanevi oldu. Ve tek efsanevi aynı zamanda. Ulti verirse harika olacak. Çok güzel ulti verdi. Bu yana var Shelly. Shelly'li de bir ara birini yaparım belki. Şu an benim kırıklarla bir şey. Bir dakika. Nereye gitti? Nereye? Büyük ihtimal şu tarafa falan gitti buradan. Meg eskiden bayağı güçlüydü bu arada. Ama neyse ki artık biraz daha güçlü. Son dönemlerde bir tane daha buff almıştı galiba. O yüzden bence gayet güzel gidiyor son zamanlarda. Neyse, şu an ultim var. 6 kişi de kaldı. Victor'e girmem gerekiyor her maç.
Bu arada şaka kutusu falan da açacağım maçta birazdan. İçeri hayır. Ulti. Deltim saldım, çok güzel. Şeyli büyük ihtimal kesin zaten bu map'te. Tam anti değilim de. Daha avantajlıyım diyebiliriz. Ultim olduğunda falan. Takım gel takım takım. Oğlum takım olduk da. Her an satabilir beni. Ve sattığına direkt yok eder. Neyse ultim olsun en azından. Hayır. Lütfen vurmasın. Oğlum kesin lan adamı. Neyse ilk öldü girdik. Ah öldüm. Nasıl dördüncü olduk. Ve maçı uzaylı şöhreti attı. Pardon uzaylı dedim. Abi bırak, evet uzaylı galiba. Şöhretleri pek bilmiyorum da. Uzaylı olması lazım evet. Kimmiş bakacağım bu maçtan sonra. Bu arada artık o kadar nadir bir şey değil uzaylı şöhreti. En az bir 3-4 bin 9-4 bin aş oldu be. Bir 10-15 bin kişi de vardır en az. Ama yine de bayağı değerli gibime geldiler. Bayağı heyecanlandırıyorlar beni. Şu taraftan geçeceğim daha burada ya. Pöl lütfen gelme. Oğlum bu pöl beni var ya patates eder. Şöyle falan tamamen doğru. Ateş polisi. Ateş polisi neler? Sıcaklığı falan doğru galiba. Tamam şu an değil en azından. Bir dakika. Ulti var lütfen. İlk altıya geldik de hala. Hacı hoştan satabilirim lan pöylü. Saçam kötü olmaz bence. Nerede burada tamam. Seni full olmazsa şu an satardım da. Full işte sıcaklığı. Market şu halde başlıyor. İki falan atar şu an bana büyük ihtimal. Geldi. Tamam güzel. Hadi sattı. Hadi güzel ilk dörde girdik de. Büyük ihtimal dördüncü olacağım. Önceki sezon 1330 hayır. Ya kötü oldu bu. Neyse sonrakine devam ederiz konuşmaya. Tamam başladık. İlk dörde girdiğim halde 1100 kupa olacak Mac. Dördüncü olsam şu an 8 kupamına gelecek. Öyle değil. Neyse. İlk ikile girersem ilk ikilice gireceğim Türkiye'de.
Üçüncülükte 6 bir 10 kupa falan gelecek. Yok. İkinci olmam lazım minimum. İkinci var, sen bile olmam ihtimalim var. Kit vardı buraya herhalde. Evet oldu. Oğlum hiçbir yere gidemiyorum kit vardı. Bu tarafta El Primo var. İkisi de birbirine acayip kötü kesebilirler. Eğer 3-4 yüküm falan olsaydı giderdim de. Bir yüküm var sadece. Kit benim paramparça eder. Hadi ultimi al. Tertemiz geçtim. O vuruş bayağı değerliydi, ilk vuruş. Oran beni nok herhalde lan. Hayır. 18. oldum. Başladım ve bir tane maç attı galiba. Maçlı büyük ihtimal. Ya maçları pro değil de. Pro'nunki pek benzemiyordu o şeyle. Bak oğlum nasıl düştü lan? Bende acayip lag var. Ultim dolsun artık yeter. Hiçbir vuruşum tutmuyor. Adamlara yaklaşmamam gerekiyor. Ulti alacak. Tamam güzel. Ulti aldım ben. Büyük ihtimal aksesuar başlıklarıma gelecek birazdan. O nereye gitti? Burada mı hala? Bu adam mı ne maçtırdı galiba? Maçta bir de iki tane kolt vardı. Ve bir tane kolt maçtırdı. Oğlum hala 8 kişi var. Eksi 5 demek istemiyorum şu an. Çok güzel ama. Hadi çok güzel, ilk 6'ya girdik de. İlk 5'e de girdik hatta. İlk 4'e gelin bir dakika hadi. Birinci olmam gerekiyor ama. Bin kupa, iyi birinci kupa için bu maçta. Takım Ali. Yok. Hadi birinci olabildim bak, inandım kendime.
Öyle hiçlik yok lan. Onu fark ettim. Çok güzel. Öldük. Gelecekler ama. Evet. Hadi ve 1003 kupa mek geldi. İşte bu. Tam 1003 bir kupa oldu. Çok güzel. Ekranı kaldıralım direkt. Bir dakika. Çok güzel. Şöyle alayım direkt. 600 altınım var ama. Bu türleri açayım şimdi hemen. Biliyorsunuz ki uzaylı şöhretine bakayım bu arada. Bu kimdi bilmiyorum da. Bir dakika. Oğlum nereden uzaylı şöhreti? Bu maçta değil miydi yoksa? Oğlum bu adam ki gözükmüyor. Ya, şöhret değil o adam. Yani ben de gözükmüyor diyorum. Bu mu? Evet bulmuş. Bu kim lan? Hiç tanıdığım bir adam değil. İşte katayım bir kabul eder belki. Oha bu adam 3000'miş lan. Biraz önce 3 ve 3 oynarken de 2000 kupa adamı gelmiştim adamlarla. Bu. 4 defa master oldu. Bu da 30 2000. Bu 25.000 adam. Bu da random zaten. Neyse kutuları açayım ben artık. Şöyle ilkini açtım hadi. Ne gelecek? 10 açtı, bir şey gelecek galiba. Brock kostümü. Ama güzel. Son Brock. Tamam şu. Oha. Bir dakika. İlk defa açtığım için bu kutuları. Bir de bedava vardı. Full o şeyle full etmiştim ben. Bundan 9 taşlı bir şey gelmez. Büyük ihtimal. Onun kredi. Bir tane daha açacağım. Tamam. Hadi bir şeyler son olacak. 9 tekrardan. Hiçbir şey gelmedi kutulardan. Neyse ben şöyle yapayım, bir tane daha açayım. Bunu yaptım. Bir 18 tane daha geldi. İlk tane şöyle yaptım. Tamam bunu da açayım ve videoyu bitireyim artık. Bir şey bekliyorum açıkçası. 9 taşı tekrardan. Çöp. Oha Ivy. Ivy yoktu lan bende. Oha karakter verdi. Ivy ile kaçırım şimdi. Video çıktı bir tane. Türkiye'de kaçıncıyım o anda bakayım ve artık video bitsin. 210 tahminim 280.
Şu bir tane maç kazansam olacak da. Neyse, başka videoda yaparım artık. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.